Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PES 2020 oynayacağız. Arkadaşlar, sözleşme diyelim. Şuradan iki tane top var. Onu açalım. Ondan sonra da oyuna başlayalım. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Oh yeah. Ey Konami, pusa Konami, bize siyah top ver. Zaten vereceğim. Siyah top. Bakalım kim? Kim bu? Atalanta'dan. Zapata mı? Zapata bende var. Burada da Zapata var mı? Zapata. Yok. Ey Konami, Pusa Konami, bize siyah top var. Çok kötü. Şu %1 ya da 2 siyah top var zaten. Siyah. Deyo. Hı? Ne? Kepa mı? Konami bak, siyah top verdin ama en kötü kaleci niye veriyorsun? Konami ya. Neyse, takımımı göstereyim size. Takım bu. Uzanlı bir zapatım var. Bir tane daha zapası geldi. Sen üçlersen çok iyi olacak. Takas yapabilirim. Ronaldo'yu, Messi'yi falan alabilirim. Koke'yi koydum. Arkadaşlar. Şimdi başladılar diyelim. Yalan. Başka var mı yok. Evet arkadaşlar, ben maça gideyim. Evet arkadaşlar, rakibimi buldum. Takımımızın ismi Galatasaray logosuyla Danduni Spor.
Arkadaşlar rakibimizin takımına bakalım. Jost arkadaşlar. Çok da kötü dizilişi. Hadi o zaman maça. Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Konami Stadyumu. Mami Stadyumu. Evet. Mamur benimle oynamayacaksın değil mi? Şu topu bir el alın, alın, alın. Ver pası. Ver. Gol alabilir misin? Güvenmiyorum ki ben golsa. Çünkü beyaz topluk. Oha. Arkaya çektim olmadı. Arkadaşlar böyle işte beyaz toplukta. Hoppa. Hoppa. Bu arada arkadaşlar bu Moblip 2020 ücretsiz indirebilirsiniz. İndirdiğinizde de o site'den indirdiğinizde de bir sürü top açabilirsiniz. Mobizen diye bir uygulama var. Onu indirip yapabilirsiniz. Bu videolar, oyun, bu videoları. Bu arada arkadaşlar kanalımın ismi Ateşler Kanalı. Söylemiş şimdi size değil mi? Yok. Herhalde söylemedim değil mi? Evet. Arkadaşlar. Oha. Nandez. Golos. Golos. Golos nasıl alınır ya? İyi ki 86'lık Koke var. O Koke var ya. Gider gider 90'a gider. O yüzden Konami bana verdi. Zaten ben DH'yi çok istemiyordum. DH'ye 1 artıyor bitiyor. 1'e kadar çıkıyor. Gel offside'in gel. Bu ne ya? Çizgide. Allah Allah. Dakikalar yemiş.
Gol sandılar. Susuyorum, oynuyorum. Sustum. Bakalım gol atabilecek. Gol atarsak susmayacağım. Atamadık arkadaşlar. Konuşmaya devam ediyorum. Evet. Golos. Golos verdi pasını Koke. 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 Nandez. Helal Nandez. İyi ki varsın Nandez. Joel Fiel. Cedric. Verdi pası Fazio. İlk yarı sona erdi arkadaşlar. Arkadaşlar. İkinci yarı bir gol atalım ya. Bir gol atalım. Öyle söyledim de. Bu arada sabah saat 9.
Dışarıdaki sesler de hoppa. Dışarıdaki sesler de arkadaşlarımın sesi. Bu arada koronavirüs bitince daireden son çıkan kazanır. Ondan sonra en kötü yazıyı çeken, en iyi yazıyı çeken kazanır falan gelecek. Evden son çıkan kazanır. Hepsi koronavirüs bitince. Tabii babam izin verirse. İzin vermezse de Emircan abimle oynarım artık. Siz beni göremezsiniz. Suratımı bilmiyorsunuz. Ama öbür videolarımda, eski videolarımda suratım var. Oradan görebilirsiniz. Arkadaşlar. İzlemeyi unutmayın. Arkadaşlar. Korner. Hoppala. Ay olmadı. Roku. Hayır Roku. Yes. Kendi oyuncusuna çarptı. Acıdı göbeği. Hoppa. Göbeği hop. Bana mı çarpmış? Aa, belime çarpmış. Arkadaşlar. Şunu tutayım. Koke helal. Koke çok iyisin. Koke bu. Pope miydi? Koke mi? Kope. Koke. Ay Koke çok iyisin. Koke vuruyor. Çok iyi bir kaleci. Ben bunu basarım da öyle sokakçı olurmuş da. Yok. Direkt yakalar. Elini sadece parmağı uzatır. Bitti. Hoppala. Hop. Hop. Ana. Şoktayım. Nereye veriyorsun oğlum? Helal Koke. Koke var ya, işini biliyor. Eğer bana Muslera gelirse ben Galatasaray olurum. Söyleyeyim.
Tamam mı? Kepa'ymış. Kepa diye bir isim mi olur? Ah. Dakikalar 83. Zapata vuruşuyla başladı. Niye Zapata diyorum? Çünkü çok eğlenceli. Size bir deneyeceğim. Zapata. Hayır, hayır. Kale boş, kale boş. Biri yetişsin. Koke. Kepa, Kepa. Ya Kepa. Kepa. Çok iyisin. Kepa. 86. Herhalde kafası büyük ya. O yüzden her şeyi görebiliyor. Ya da boyu uzun. Ya da hızlı çok. Maç bitiyor arkadaşlar. Şu maçı da şu topu da açalım, bitireceğim videoyu. Tamam lütfen, tamam. 4 ya da 5 olmuş. Ya da 55 olmuştur. Arkadaşlar. Diye. Gold balımı al. Hızlı temsilci. Özel. Zaten sarı top atla. Pavon bağımsız oyuncu. Yani hiç takımı yok. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bay bay.